Maaşını almayı bekleyen EYT'linin cebine bir değil 1,5 maaş girecek.
Nisan'ın 20'sinde bir maaş artı 20 günlük farkı almış olacak.
Çiçeği burnunda emekliler sadece bununla sınırlı kalmayacaklar. Beşli kazanç sağlayacaklar. Dilerlerse maaşlarını aldıktan 3 gün sonra bir bankayla anlaşarak maaşlarını taşıdıklarında promosyon anlaşması karşılığında aldıkları parayı da ceplerine koyabilecekler. Aynı zamanda bayram ikramiyesiyle bir ay içerisindeki üçüncü kazançlarını elde edecekler.
Hem
Bayram ikramiyesi ne kadar oldu? AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, açıklamasında şu ifadeleri kullandı: EYT'lilerden yıl sonuna kadar 2.250.000 kişi emekli olduğunu düşünürsek, 5 milyon daha gelirse 15 milyon kişi 2000 liralık bayram ikramiyelerinden faydalanmış olacaklar. Kamuoyunda soru işaretleri var. Kanun teklifi TBMM'de yasalaşıp resmi gazetede yayımlandığı tarihten itibaren Türkiye'de 7500 liranın altında maaş olmayacak. Emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyeleri geçtiğimiz yıllarda bayramdan bir hafta önce hesaplara geçirildi. Bu yılda en geç bayrama bir hafta kala ödeneceği bekleniyor. Ramazan bayramı bu yıl 21 Nisan'da başlayacağından dolayı emekli ikramiyelerinin de 17 Nisan'a kadar yatırılması bekleniyor. Konuya ilişkin resmi tarih açıklanırsa haberimize ekleyeceğiz. Emekli bayram ikramiyesi, 2023 son dakika bayram ikramiyesi ne kadar oldu? Emeklilere son dakika müjdesi. Emeklilerin merakla beklediği bayram ikramiyesi ile ilgili son dakika gelişmesi yaşandı. AK Parti Grup Başkanvekili Mustafa Elitaş, emekliye verilen bayram ikramiyesinin tutarının 2000 liraya yükseltileceğini bildirdi. Geçtiğimiz günlerde emekli bayram ikramiyesinin 1100 TL olacağı belirtilmişti. Peki, emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? AK Parti Grup Başkanvekili Mustafa Elitaş duyurdu. Erdoğan'dan en düşük emekli maaşı açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan, NTV Star TV ortak yayınında gündemi değerlendirdi. Erdoğan, emeklilerle ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bir çalışma yaptıklarını belirterek, açıklamak bana kaldı. Bu akşam buradan güzel müjdeyi vermiş olayım. En düşük emekli maaşı 7500 olacak. 5500 TL olan emekli aylığını 2000 TL artırıyoruz. Hayırlısı olsun, dedi.